Ama demin de bahsettiğim gibi konuşmalarda insanların aslında bunu keyif için yaptığını, bağımlı olmadığını, istediği zaman bırakabileceğini biz dinliyoruz, öyle değil mi? Fakat kişi aslında bağımlılık nedir? Senin yaşadığın şey ne? Bunu biliyor mu? Yani bence bu genelde bilinmiyor. Hani o maddenin bağımlılık yapıcı özelliği evet var ve sen aslında yoğun bir miktarda alıyorsun. Diyelim ki bana göre işte 10 yoğun bir miktar, sana göre yok ya bir paketin yarısını içiyorumdur bu. Ama aslında bu fazla bir miktar mı acaba? Hani az ya da çok ne? Sana göre az ya da çok ne? Sen yoksunluk belirtisi gösterdiğin için mi acaba onu almak istiyorsun yoksa gerçekten keyif için mi? Kişilerin bunu ciddi manada bir anlamlandırabilmesi lazım.
Bunu nasıl belirleyeceğiz hocam?
Önce bilgi değil mi? Hani biz bir konu hakkında bilgi edindiğimiz zaman bu bilgi bize onunla ilgili bir kavrayış sağlıyor aslında. Böyle bir şey mi varmış? Yani bunun doğrusu bu muymuş? Öncelikle bence insanların bu konuda gerçekten bilinçli olması lazım. Mesela demin fotoğraflardan bahsetmiştik sigaranın üstündeki. Şimdi bu etkili olmuyorsa, şimdi bu yolu denedim, A yolunu denedim, B yolunu denedim. Etkili olan ne olabilir acaba? Hani ben sigarayı bırakmak istiyorum, işte fotoğrafı görüyorum, evet kötü, bağımlılığın kötü bir şey olduğunu biliyorum ama olmuyor. Demek ki bu A, B yolu benim için işe yarayan yollar değil. Hani beni etkileyen, bununla ilgili sağlığımı kötü yönde etkileyen faktörler olduğunu bana ikna edemiyor. Yani ben de bir şey değiştiremiyor. Peki ben de bir şey değiştirecek olan şey ne? Buna bakmamız lazım. Yani ben onun önce bir soruyu çözmek için Einstein diyordu ya bana işte 45 dakika verin, 30 dakikada anlayayım, işte 10 dakikada sorunun çözümünü bulayım, 5 dakikada çözeyim gibi. Onun gibi önce bağımlılık nedir? Senin şu an yaşadığın olay ne? Kişi bunu bir anlamalı. Bu gerçekten ona nasıl etkilerde bulunuyor? İşte A kişisinin B kişisinin yaşadığı hastalıkları görmek çok da etkili olmuyor. Hani insanlar elleri ayakları kesiliyor vesaire, hani pek çok solunum borusuna bağlı falan yaşamak zorunda kalıyorlar. Bir sürü şeyler görüyorlar ama bu etkili olmuyor.
Evet.
O zaman ben kişiye baktığım zaman sen de etkili olacak şey ne? Bağımlılıktan kurtulmak için şunu yap, bunu yap değil de ben senin bağımlılıktan kurtulman için ya da bunun bir bağımlılık olduğunu anlaman için ne yapmalıyım? Hani bireysel belki de bağımlılıklara bakmamız lazım.
Tam nasıl anlayacağız? Yani bir insanın bağımlı olduğunu nasıl anlayabileceğiz? Kriter var mı? Biz bu kriterleri biraz konuşalım mı?
Şimdi biraz önce ruhsal ve fiziksel olarak ayırmamız lazım demiştim. Şimdi ruhsal bir bağımlılıkta aslında benim oraya atfettiğim o uyarıcı olan maddeden daha öte bir şeyler var değil mi? İşte onu bir stres, benim stresimi dindiren, o an bana belki arkadaşlık eden, duygusal olan olarak beni rahatlatıcı bir şey olarak görüyorum. Ona bir anlam yüklüyorum.
Daha sonra diyelim ki çok içmiyorum. Sigaradan yine örnek vereyim. Çok içmiyorum. Böyle duygusal olarak ihtiyaç duyduğumda, hani bir arayış olduğunda sigara hani arada içiyorum. İşte 2 günde bir içiyorum, 3 günde bir içiyorum vesaire ihtiyaç duyduğum zaman. Hani burada ruhsal bir bağımlılık olabilir ama fiziksel bağımlılık dediğimiz zaman tolerans ve çekilme belirtileri oluyor. Hani o çekildiği zaman artık benim onu almam lazım. Hani rahatsızlık, bir gerginlik oluşturuyor içeride. İçmeyi artık böyle içmezsem geriyor beni. O zaman burada bağımlılığı ele almamız gerekiyor.
Yani o zaman şunu mu